Bravo, harikaydınız. Evet, şimdi sıradaki esere geçebiliriz. Teşekkür ederim, Matmazel. Ama biz okulda verilen dersleri de işlemeyecek miydik? Aa, doğru. O zaman ben bir Serkanları arayayım. Ödev falan var mı diye sorayım. Ee, salonda buluşalım. Peki o zaman. <laughs> Merhaba. Merhaba da sen kimsin? Ee, ben Can. Can mı? Ş şey Memo benim ilk ismim Can da ondan bu hafta biraz boşum. İstersen buluşalım mı? Ama iste yani. Buluşalım iyi olur. Tamam o zaman yarın top sahasında orada. Tamam olur. Çok teşekkür ederim. Ay Rica ederim görüşürüz. Görüşürüz. Buyurun küçük bey. Ben seni akşam ararım, geri alırsın beni tamam mı? Olur efendim, size de iyi dersler. Teşekkürler. Bakalım ne işler karıştırıyorsunuz küçük bey. Anlayacağız yakında. Nereye gidiyor bu çocuk? Oo, bu ne güzellik kız. Kime bu süspüs? püs? Ben Memo buluşmaya gidiyorum Perihan teyze. Öyle mi? E hadi git bakalım. Geç kalma ama tamam mı? Tamam Perihan teyze. Görüşürüz Çiğdem. Anne bu kız gitmeyecek mi artık evine? Bir haftalığına geldi, kaç gün oldu? Çok memnun kalmış arkadaşlığından. Bir hafta daha kalacakmış. Oha, yok artık. <laughs> Ayıp kız, o senin akraba. Defolsun gitsin evine. Ne bekliyor ama kimi? Ona utan değil mi ya? Bunun ne işi var lan ben burada? Beni görmeye gelse arardı. Birisini bekliyor. Ulan yoksa. Lan bu Altan abi değil mi? Sen bizim mahalleye dadandın. Değişeceğiz bak külahları. Ya ayıp ediyor abi mi? Şşt! Bakırıp durma! Takip ediliyorsun. Sessiz ol. Kim beni takip ediyor ya? Neden? Sizin şu evde var ya bir tane. Kıl kuyruk. He? Ya şey Altan. Altan işte. Ee, peki nerede? Çaktırma. Arkanda da arabanın içinde. Şapka gözlük falan takmış. Tanınmayacak bir ya akıllı. E ne yapacağız? Sakin ol tamam, panik yapma. Şimdi sen sokağa git, caddeye çık. Orada bir tane durak olacak. Gelen ilk minibüsü atla tamam mı? Ben geliyorum. Sonra? Ya sonrasını boş ver, o iş bende. para. Doğmuşa bindi. Elden ele. İki kişi. Sağ ol Memo. Sen olmasan patlardık vallahi. Ben şu insanları bir patlatacağım. Allah Allah ne işin var senin burada? Zeynep'le görüşmeye geldin değil mi? Ya ben şey... Ya oğlum adisin. Çok büyük hadis. Neyse onu boş ver. Şimdi Altan'dan nasıl kurtulacağız onu söyle. O işi ben de sen merak etme Betüş'e bir fikrim yok. Alacağın olsun Memo. Gösteririm ben sana. <laughs> beni takip et bakalım kız kuyruk alttan bey. suhretinde ne yapacaksın Altamöy? Ah! Vatandaşlar rica ederim. Affedersiniz çok Affedersiniz çok affederiz Hanımlar, bak affederiz. Altan neredesin sen? Efendim çok özür dilerim bir yere kadar takip ettim küçük bey Bir oyun parkına girdi Eee sonra? E, sonra... Sonra efendim kaybettim Altan saçmalama Can öfeye Döneli iki saat oldu 2 saat mi? 2 saat 17 dakikadan Ama efendim bu nasıl olur imkansız Altan neredesin dön çabuk gel Tamam efendim Altan da bugünlerde bayağı tuhaflaştı. <laughs>